Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi bir arkadaşınızın yine bana gönderdiği 3D yayınlarından çok güzel bir soru aktarmak istiyorum. Aslında soru türev sorusu fakat 3. dereceden denklemle ilgili ve analitik geometri ile ilgili size vereceğim çok güzel bilgiler ve ispatlar olacak. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Bize bu iki eğrinin kesim noktasından bu eğrilere çizilen teğetler arasındaki dar açı kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bunların kesim noktasını bulabilmek için bu eğrilerin ortak noktasını bulalım. Yani ortak çözüm yapalım. Hemen bunları birbirine eşitlersek 3 bölü x eşittir x kare artı 2'dir diyebiliriz. İçler dışlar yaptığımızda 3 eşittir x küp artı 2x elde ederken 3'ü de eşitliğin diğer tarafına attığımızda x küp artı 2x eksi 3 eşittir 0 denklemine ulaşabilmiş oluruz. Şimdi bundan sonra bunun kesim noktasını bulabilmek için bu denklemin köklerine ihtiyacımız var ve 3. dereceden bir denklemin köklerini bulma ile ilgili size iki farklı metot anlatacağım. İlk kökü bulabilmek için ancak deneme yanılma yöntemiyle bu denklemi sağlayan bir kökü bulabiliriz. Hemen x gördüğümüz yere 1'i denersek 0 eşittir 1 artı 2 eksi 3'ten 0 eşittir 0 eşitliği gelmiş olur. Dolayısıyla x eşittir 1'in bu denklemin kökü olduğunu bulabilmiş oluruz. O zaman hemen biz bu x küp artı 2x eksi 3 için bunun içinde 1 bunun kökü olduğuna göre x eksi 1 çarpanı vardır dersek, şimdi geriye kalan bu çarpanı bulabilmenin iki farklı metodunu anlatacağım. Bir tanesi eğer bir çarpanı x eksi 1 ise polinom bölmesi yardımıyla buradaki çarpanı bulabiliriz. Fakat bu biraz daha uzun olacak. X küp artı 2x eksi 3'ü o zaman x eksi 1'e böldüğümüzde tam bölündüğünü söyleyip buradaki bölümün bu çarpanı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Hemen buradaki bölme işlemini yaparsak x kare x küp eksi x kare oldu. İşaret değiştirip topladığımızda burası x kare artı 2x eksi 3'e dönüştü. Şimdi tekrar bunu x ile çarptığımızda x kare eksi x'imiz oluştu. Hemen yine eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak buradan 3x eksi 3'e ulaşmış oluruz ve bunu 3 ile çarptığımızda 3x eksi 3'e ulaştığımız için kalanın 0 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu ifadenin x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 3 olduğunu söyleyebiliriz. Normalde ben bu yöntemi kullanmıyorum. Hemen bir de benim anlattığım yönteme geçersek iki farklı şekilde bunu aktarmış olalım. X küp artı 2x eksi 3'ün içinde zaten x eksi 1 çarpanı olduğunu söylemiştik. Şimdi diyorum ki bunun yanında bir polinom var ve bu ikisinin çarpımından buna gideceğiz. Önce en yüksek derece terimle başlıyorum. X'i ancak x kareli bir ifadeyle çarparsam x küp gelir. Sonra sabite geçiyorum. Çünkü buradaki sabitle ancak buradaki sabit sayının çarpımından eksi 3 gelecektir. Dolayısıyla eksi 1 ile ancak artı 3'ü çarptığımda eksi 3'e ulaşabileceğimi biliyorum. Hemen buraya da artı 3 yazabilirim.
Şimdi ortada bir de x'li ifade var. Bunun yerine de ax yazıyorum. Bundan sonra isterseniz x kareli, isterseniz x'li terimi seçerek buradaki a katsayısını da bulabiliriz. X'li terimi tercih edersek bu ikisinin çarpımından elimize 3x, bu ikisinin çarpımından ise eksi ax gelecektir ve biz buradaki x'li terimin 2x olmasını istiyoruz. Dolayısıyla a'nın 1 olması gerekir diyerek direkt bir satırda da buradaki ikinci çarpanı bulabilmiş oluruz. Şimdi her iki durumda zaten bu çarpanı bulmamız gerekiyordu. Şimdi artık sorumuza devam edersek bizim fonksiyonumuz x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 3 eşittir 0 olarak gelmişti. Dolayısıyla buradan köklerimiz x eşittir 1. Burada çarpanlarını ayıramadığımız için kökü var mı yok mu diye incelemek için hemen diskriminanta bakarsak b kare eksi 4 çarpı 1 çarpı 3 dediğimizde burada delta sıfırdan küçük. Dolayısıyla burada bir kökümüz yoktur diyebiliriz. O zaman bu ikisinin kesim noktası olan kesim noktasının apsisinin 1 olduğunu bu iki yöntemle bulabilmiş olduk. Şimdi soru bize o zaman x eşittir 1 noktasından bunlara çizilen teğetlerin arasındaki açıyı soruyor. Farazi iki tane eğri çizelim. Bunların bir kesim noktası var ve bu kesim noktasından buna çizdiğimiz teğetle buna çizdiğimiz teğetin arasındaki dar açıyı istiyoruz. O zaman bir apsisli noktadan bu eğriye çizilen teğetin eğimini bulabilmek için hemen y eşittir 3 çarpı x üzeri eksi 1 olarak bunu yukarı atalım ve türevini aldığımızda burası eksi 3 çarpı x üzeri eksi 2 gelecektir. X gördüğümüz yere bir apsisini yerleştirdiğimizde buradan bu teğetin eğimini, yani buna m1 diyelim, eşittir eksi 3 olarak bulmuş oluruz. Aynı şeyi ikinci eğri için yaptığımızda burada yine türevimizi aldığımızda türev 2x gelecektir. Bir apsisi noktadaki teğet eğimini istediğimiz için buradan da m2 eşittir x gördüğümüz yere 1 yerleştirelim ve 2'dir diyelim. Şimdi bize aslında eğimleri eksi 3 ve 2 olan iki doğrunun arasındaki açıyı soruyor. İki doğru arasındaki açı sorulduğu zaman ilk önce hemen eğimler acaba tanıdık açılar mı diye bakmak lazım. Yani eğimi eksi 3 olan bir doğrunun ben x ekseniyle yaptığı açıyı biliyor muyum? Ya da 2 olan bir doğrunun x ekseniyle yaptığı açıyı biliyor muyuz diye ilk önce bunları kontrol etmek lazım. Çünkü eğer bu kontrolü yaptığımızda mesela bir eğimimiz eşittir 1 bölü kök 3 olsaydı, diğer eğimimiz mesela eksi 1 olsaydı, eğimi 1 bölü kök 3 olan açının biz 30 derece olduğunu biliyoruz. Eksi 1 olan açının ise eğimi, bunun ise x ekseniyle 135 derecelik bir açı yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla eğer açılarımız tanıdıksa bu bir resim sorusudur. Hemen bunu resmettiğimizde x ekseniyle bu doğruların arasındaki açıları yazdığımızda aslında üçgenden direkt 2 iç 1 dışı eşittir deyip aralarındaki açıyı 105 derece olarak bulabiliriz. Fakat eğer bizim buradaki eğimlerimiz tanıdık açılar değilse o zaman işte bu iki doğrunun arasındaki açıyı Bir formül yardımıyla buluyoruz. Hemen size bunun da ispatını yapmak istiyorum. X ekseni ile iki tane doğrumuz var. Bu D1 doğrusu, bu D2 doğrusu olsun. Bunun açısı alfa, bunun açısı ise beta olsun. Ve bize aralarındaki açıyı sorduğunda biz bu doğruların eğimlerini biliyorsak M1 eşittir D1'in x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantı, yani tanjant beta. M2 ise x ekseninin pozitif yönde yaptığı açının, yani alfanın tanjantı olacaktır. Şimdi buradan 2 iç bir dışa eşittir dersek alfa eşittir x artı beta'dır. Dolayısıyla x açısı diğer tarafa attığımızda alfa eksi beta'ya eşittir. Hemen biz bunların tanjantını bildiğimiz için bu eşitlikte her iki tarafın tanjantını alırsak tanjant x eşittir tanjant alfa eksi beta olacaktır. Bunu da tanjant fark formülüyle açtığımızda tan alfa eksi tan beta bölü 1 artı tan alfa çarpı tan beta'dır diyebiliriz. Şimdi tanjant alfanın m2, tanjant beta'nın da m1 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla iki doğrunun arasına kalan açının tanjantı bunları yerine yerleştirdiğimizde m2 eksi m1 bölü 1 artı eğimler çarpımı, yani tanjant fark formülünden bu formülü ispatlayabilmiş olduk. Şimdi bizim elimizdeki eğimler de tanıdık açılar olmadığı için bunu resmederek değil, işte bu formülle yapmak zorundayız. O zaman iki doğrunun arasındaki açının tanjantı eşittir. Yukarıda eğimler farkı, yani 2 eksi eksi 3 dersek, aşağıda ise 1 artı eğimler çarpımı dediğimizde ikisinin çarpımından burası eksi 6 olacaktır. Dolayısıyla yukarısı 5, aşağısı ise 1 eksi 6'dan eksi 5 geldi. Yani bu iki doğru arasındaki açının tanjantı eşittir eksi 1 oldu. Şimdi tanjantı eksi 1 olan açı nedir diye düşündüğümüzde 135 derecedir. İki doğrunun arasında iki açı vardır. Bunlardan bir tanesi 135 ise diğeri 45 olmak zorunda ve bize bunların arasındaki dar açıyı sorduğu için bu soruda cevabımız 45 derece olarak gelmiş olacaktır. Soru içinde farklı konuların da bilgilerini kullanmak zorunda kaldık ve bunları sizlere detaylı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Umarım soruyu beğenmişsinizdir ve hepinize faydalı olur. Herkese iyi çalışmalar.